Ben de bileyim. Yılları bir
<laughs> Nerede başlayacağız şarkıya? Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ziynet Sali var ve yeni çıkan şarkısı... Şarkının adı neydi?
Bana da söyle!
Yeni çıkan şarkısı Bana da Söyle'yi söyleyeceğiz.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Ve çok güzel bir şarkı ve Ziynet Sali'ye geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ortamı benimle paylaştığın için.
Ve biz bugün bilmeden kos kardeşi olduk. Yani Üst üste denk geldi.
Aynen.
Ben yani bilmiyordum giyeceğini ve Üst üste geldi.
ben de bilmiyordum.
Ve çok güzel oldu bence.
Bence de.
<laughs> Daha önce Harbiye Açık Hava konserine gitmiştim ve bayılmıştım. Sonra da böyle denk geldi ve dediğim gibi geldiği için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Belki bu yılki Harbiye konserine sen de çıkarsın.
Ya, Çok güzel olur.
Berk abi gibi.
Çok teşekkür ederim.
Orada da yine öğrencilerle şarkılar söylemiştik.
Evet, görmüştüm.
Şimdi zaten seni o sesten beri biliyorum ve çok seviyorum.
Ya.
Şimdi bana da söyle bakayım.
<laughs>
<laughs> Bir de bana söyle bakayım.
O zaman birlikte Bana da Söyle şarkısını seslendirelim.
Tamam o zaman.
<laughs>
Hadi o zaman.
Yılları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Hasretin acısını nasıl
dindirdin? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Gözlerin
gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle,
bana da söyle, ben de bileyim.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Gözlerin gizli gizli
ağlamadı mı?
Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
<laughs>
Ecrin bana da söyledi. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Senin uğrun gelsin bu şarkıya.
Ay, teşekkür ederim inşallah.
<laughs> Bitmiştim. <laughs> Böyle kayıp.
Aa, kapanışı unuttum.
Tabii ben. <laughs> Alice müzikaline geleceğim ilk fırsatta.
Ya çok güzel olur.
Tebrik ediyorum seni.
Ay ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Kocaman sarılalım.
Evet arkadaşlar, bugün Sayın Ziynet Sali ile çok güzel bir şarkı söyledik ve ben çok mutlu oldum. Bence çok güzel bir şarkı. Yeni nesile çok hitap ediyor. Siz de dinleyebilirsiniz. Ve 2019 Harbiye'den de söz aldım.
Woohoo!
<laughs>
Evet, bu şarkıyı 2019 Harbiye'de birlikte okuyacağız.
Evet, çok güzel olur öyle bir şey olursa ki olur herhalde. <laughs>
<laughs> Olmaz olur mu? Güzel olan her şey olur.
Ya. <laughs> Evet, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Net'ten Ziynet Sali'nin şarkısını da dinleyebilirsiniz. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye. O zaman neydi hareketimiz? <laughs> Aa, bu yaz sahneye çıksana.
<laughs> Gerçekten Berk abi gibi mi?
Evet. Evet, Berk abi gibi bu sefer de seninle bu şarkıyı söyleyelim hatta.
<laughs>
Hatta arkasından bu videoyu veririz. İlk şarkı çıkmadan Ecrin'le paylaşmıştık diye. Sonra sen gelirsin.
Ya. Çok güzel olur.
<laughs> Bana da söyle.
<laughs> Söyle
Ben de.
ben de bileyim. Ben orayı yapamıyorum.
Woohoo!
<laughs>
Yaptım.